Mehmetçik Vakfı Samsun Temsilcisi Emekli Kurmay Albay İbrahim Yıldırım, vakfa destekleri dolayısıyla şirketin yönetim kurulu başkanı Yaşar Dağdelen'e teşekkür ziyaretinde bulundu.
Sen girmişsin.
Poelsan'ın kendilerine sık sık destek olduğunu belirten Yıldırım, Genel Müdürlük tarafından gönderilen bronz madalya ve teşekkür belgesini Dağdelen'e takdim etti.
Evet, hemen geliyorum.
Yıldırım, Dağdelen yönetimindeki şirketin vakıflarına sürekli destek verdiğini ifade etti.
Mehmetçik Vakfı'nın ana gelir kaynağını bağışlar oluşturmaktadır. Şirketimiz vakfımızda bağışta bulunmuştur. Bugün bu bağış nedeniyle vakfımızca gönderilen bronz madalyayı ve teşekkür belgesini takdim etmek üzere burada bulunuyoruz.
Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Dağdelen ise ziyaretleri sebebiyle Yıldırım'a teşekkür etti, çiçek verdi. Ziyarette ayrıca Mehmetçik Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Orçun Çelik, Poelsan Yönetim Kurulu üyeleri Yeliz Dağdelen Gür, Filiz Dağdelen Günday, Deniz Dağdelen ve Murat Gür, Poelsan Genel Müdür Yardımcıları Hakan Yılmaz, Atilla Usta ve Sinan Turgut da hazır bulundu.